Şu anda ekonomimizde %7 büyüme varmış. Var mı sizde bir değişiklik?
Öyle miymiş? Yok, bende hiçbir değişiklik yok. Çalışmıyorum zaten. Bunları babama sormanız gerekiyor.
Harçlık mı alıyoruz? Peki geçen seneye göre %7 daha mı fazla harçlık <laughs> alıyoruz, daha mı az harçlık?
Aynen maalesef. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Daha fazla maaş.
Mesela geçen sene %70 oranında alıyorsam şu an %120, %130 mecburen.
Alıyorsun yani daha fazla maaş.
Tabii ki.
Maaş diyorum.
<chuckles>
<laughs> Ağız alışkanlığı, daha fazla harçlık alıyorsun.
Aynen.
Peki giderlerin aynı olduğuna varsayarsak nasıl?
Tabii ki de hayır. Giderlerim asla aynı değil. Geçen sene yaptırdığım tırnakla şu an yaptırdığım tırnağın arasında milyon fark var yani. Ücret olarak çok fazla arttı hepsi. Allah sonumuzu hayretsin maalesef.
Durumlar kötü yani. Şu an intihar eden insanlar için ne düşünüyorsun? Yani çoğu insan diyor ki mesela bazı insanlar şöyle bir tepkisi var. Reklam için bunu yaptıklarını söylüyorlar.
Hayır, öyle bir şey yok ya. Ben bir babanın evine ekmek getiremediği için intihar ettiğini biliyorum ki hani komşum olduğu halde yani birebir gördüğümü biliyorum. Üzülüyorum ya, yapacak bir şey yok. Ne kadar yardım edersen et sen de bir yere kadar, çünkü biz de milyoner değiliz sonuçta ki milyonerlerin yapması gerekirken. Ne kadar yardım edersen et bir yere kadar.
Milyonerlerin değil de sanırım devletimizin yapması gerekiyor biraz.
Ya ben devletten o kadar umudu kesmişim ki devlet kelimesini ağzıma almıyorum. O kadar umudu kesmişim.
Peki, kaç yaşındasın?
20 yaşındayım.
20 yaşında bir genç olarak gelecek kaygısı duyuyor musun?
Yurt dışına çıkmak istiyorum. Türkiye'de hiçbir şey bulamıyorum yani, istediğim burada değil.
Umudu kestim diyorsun.
Aynen öyle.
Ne olmak istiyorsun mesela yurt dışında? Garsonluk bile dahi yaparım mı yoksa şu iş olursa yaparım vesaire? Planın var mı?
Şu an bir estetisyenlik kursundayım. Buradan diplomamı aldım.
Ne kursu ne?
Estetisyenlik.
Estetisyenlik kursun varmış.
Evet.
Vay be, ben bilmiyordum.
<chuckles> Buradan diplomamı aldıktan.
Benim bildiğim onlar tıp ile ilgili bir, yani onun estetik doktoru olması gerekiyor sanırım.
Hayır.
Bir tıpla.
Yok, estetik doktorluğundan değil, lazer epilasyon vs.
Ha, onlarla ilgili kurs veriliyor.
bunlar gibi şeyler. Hı hı.
Anladım.
Bunların şeyini aldıktan sonra, diplomasını aldıktan sonra yurt dışına çıkmak istiyorum. Orada bir işletme kurup orada yaşamak istiyorum.
Bu işi yurt dışına taşıyıp orada hem makine daha ucuz.
<chuckles> Maalesef.
Değil mi? Buraya getirsen dünya bir para.
Maalesef.
Yani bizde büyüyen bir şey yok. Yatırımlar yapıyoruz, Bitcoin olsun bir şeyler olsun hani bir şeylerle uğraşıyoruz ama büyümüyor. Aynı yerimizdeyiz.
O zaman şöyle sorayım. Geçen seneye göre daha mı rahat geçiniyorsunuz? Daha mı zor geçiniyorsunuz?
Ya Allah şükür şu anda durumumuz hani gene bir sıkıntı yok yani aynı şekildeyim. Değişen bir şey yok hayatımda. Ama yani genel olarak değerlendirirsek tabii kötüye bir gidiş var.
Genel olarak kötüye gidiyor.
Evet.
Peki en son kime oy verdik? Cumhurbaşkanı.
Ha, siyaset olarak konuşmuyorum ben.
Videoyu beğendiysen lütfen abone ol. Sen yoksan bir eksiyiz. Efendim merhabalar, nasılsınız? Birkaç dakikanızı alabilir miyiz? Her zaman yolda okuyan bir insana denk gelemiyoruz.
Buyurun.
Nasıl gidiyor efendim ekonomik durumlar? Ekonomimiz %7 büyümüş.
Ya yani siyasi bir şekilde ya bilmiyorum oraya gidiyor sanki de ben konuşmak istemem. Yani ekonomiyle ilgili de çok bilgim olmadığından dolayı ben de genelde tarih okuyorum.
Yok, siyasi bir şey değil efendim. Ekonomi %7 büyümüş TÜİK raporuna göre.
Ya şöyle söyleyeyim,
Sizde büyüyen bir şey oldu mu?
ekonomi hakkında da benim çok bilgim yok. Şimdi burada ne desem yalan olur. Yani dediğim gibi benim araştırdığım bir konu değil. Ben genelde tarih okurum. Kitap zaten seviyorum kitap okumayı. Tarihle araştırmalar yapıyorum.
Bunu araştırmanıza gerek yok efendim. Geçen seneye göre %7 daha büyümüş. Siz daha mı rahatsınız geçen süreye göre? Daha mı zor geçiniyorsunuz?
Tamam, bana soruyorsanız cevabı ben şunu söyleyeyim.
Size soruyorum, evet. Evet.
Ben rahat olduğumuzu düşünüyorum.
Size göre gayet geçim rahat.
Evet. Büyüdüğümüzü de düşünüyorum Türkiye olarak.
Evet.
Büyük Türkiye hedefi yolunda, 2023 hedefi yolunda devam ediyor.
Peki efendim, şu anda intihar eden insanlar sizce neden intihar ediyor?
Onu bilemem.
Yani geçim sıkıntısı çektiklerini belirtiyorlar, o yüzden soruyorum.
Yani bunun sadece geçim sıkıntısı çektiklerini ben düşünmüyorum. Yani bunun birçok faktörü olabilir. Oraya bağlarsak bence yanlış düşünmüş oluruz. Çünkü hiçbir zaman hiçbir olayda tek bir faktör söz konusu değildir.
Şimdi adam açım yazıp intihar ediyor. Bunu ne düşünelim mesela? Yani psikolojik sorunları olduğunu, illa ki psikolojik sorunu vardır da geçinemediği için psikolojik sorunları olduğunu düşünmemiz gerekmiyor mu?
Tamam, şöyle cevap vereyim. Ben de şu anda evliyim ve bir çocuğum var. Yeni doğdu.
Allah bağışlasın.
Sağ olun, Allah razı olsun. Yeni iş buldum. Eğer ki ben iş aramazsam, evde durduğum vakitte ben bu çocuğa ya da eşime nasıl bakabilirdim? Yani evde oturup işsizim, açım deseydim böyle olur muydu? Ben size sorayım o zaman. Ama gittim iş aradım ve buldum. Şu anda çalışıyorum ve memnunum.
Yani şu an o intihar eden insanlar evde oturuyorlardı. Hiç çaba göstermiyorlardı.
Öyle söylemiyorum.
O yüzden intihar ettiler.
Yok. Ağzımdan öyle bir şey çıkmadı ama şunu söylemeye çalışıyorum.
Yani dolaylı yoldan bunu
Tamam, açıklamasını yapayım. Şunu söylemeye çalışıyorum aslında. İnsanlarımız gayret etmeli. Yani eğer şimdi işsizliğin bir tanımı vardır biliyorsunuz. Evde oturup işsizim diyen işsiz olmuyor maalesef. Ya tanım olarak çıkıp iş araması gerekiyor. Doğru mu? Yani bu şekilde yorumlarsak şimdi ben hangi insanın iş arayıp aramadığını bilemem. Şimdi açım diyen tabii ki gerçekte yoksulluk yok demiyorum. Vardır tabii ki ama bunun birçok faktörü vardır. Şimdi sadece adamın intihar etmesini ben yoksulluk vardır, açtır diye nasıl yorumlayabilirim?
yani şu an size göre Türkiye'miz gayet güzel. Şu an yeni doğan çocuğunuz için de herhangi bir gelecek kaygısı duymuyorsunuz.
Ya ben
Gelecek 2023'te devam edeceğiz. Ondan sonra da hedeflerimiz devam edecek diyor düşünüyoruz.
tamam. Ben milliyetçi bir insanım.
Evet.
Parti konuşmuyorum ama şunu savunuyorum.
Biz parti
Devletin başında biri varken yani hükümet A partisi, B partisi fark etmiyor benim için. Devletin başında biri varken ben devletimi her zaman desteklerim. Bu kadar.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
Eğer beğenmezsem de oy vermem. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim açıklamanız için.
Rica ederim.
Sizde var mı büyüme ekonomik olarak?
Yok.
Niye abi?
Yoktur.
Destek almadık mı diyorum.
Dünyanın hiçbir yerinde büyüme yok ki. Türkiye'de olsun.
Abi TÜİK raporlarına göre ülkemiz büyümüş abi, ekonomik olarak %7 büyümüş.
Şimdi ben fiyatlara bakıyorum. Burada insanlar bayağı var ama bilmiyorum bu ücret, bu aldıkları maaşlarla nasıl geçiniyorlar, nasıl alışveriş yapıyorlar. Ben anlam veremiyorum da markete gidiyorum. Fiyatlar bayağı Bayağı bir yüksek. Normal çalışan bir vatandaş yani bir asgari ücrette 3000 lira alan, 3000 lira veya da 4000 lira alan bir insan, 5000 lira alan bir insan kirada ödüyorsa, çoluğu çocuğu da varsa alışveriş yapması imkansız.
Peki abi bu kadar insan nasıl geçiniyor ve bu kadar insan niye intihar ediyor?
Bu kadar insanın nasıl geçindiğini ben de merak ediyorum. Ben de 3 iş yapıyorum.
3 iş.
Turizmciyim ben. Turizm yok ama bu kadar insanın nasıl geçindiğine ben de hayret ediyorum. Çünkü ben de bu insanlar gibi olmak istiyorum.
Ama geçim sıkıntısı var şu an.
Geçim tabii ki var. Herkes de var yani. <laughs> Olmaz mı?
Şu an abi ayıptır sorması ne kadar kazanıyorsun?
Ben mi 4000 lira kazanabilirsem öpüp başıma koyuyorum.
Peki abi en son eve ne zaman et aldık?
Her hafta alıyorum. Ama bakıyorum insanlara şimdi ben kredilerim de var benim. 2500 lira kredi ödüyorum. Bu pandemiden dolayı kredi çekmek zorunda kaldım. Ama insanlara bakıyorum. Alışverişlerini yapıyorlar, geziyorlar, tozuyorlar, içkilerini içiyorlar. Herkesin böyle. Bilmiyorum ben nasıl yapamıyorum bilmiyorum bunu.
Sen beceremiyorsun herhalde.
Benim üzerimdeki elbiseler bile taksitle ya. Kredi kartından değil, mağazadan.
Durumlar sıkıntılı yani şu anda.
Durum bütün dünya ülkelerinde sıkıntılı.